Hoş geldin. Bugün e, elimizdeki kaynaklara şöyle bir bakıp Türklerin o beş bin yıla uzandığı söylenen hani köklü ve gerçekten şaşırtıcı tarihine biraz daha yakından bakacağız diyorum. Nereden geldiler, nasıl yayıldılar, kimliklerini nasıl korudular? Gel bu zengin geçmişi biraz aralayalım seninle.
Buradan yola çıkarak Türk tarihinin ana hatlarını, ilginç dönüm noktalarını ve belki de hani sıkça duyduğun ama aslında pek de öyle olmayan bazı bilgileri ayıklamaya çalışacağız.
Aynen öyle. Görevimiz ne? Bu devasa tarihten en can alıcı noktaları, şaşırtıcı gerçekleri ve belki de şey, daha önce hiç kurmadığın bağlantıları senin için damıtmak. Hazırsan o zaman hemen başlayalım en temel soruyla. Türk kime denir? Kaynaklar bu ismin altıncı yüzyılda belirginleştiğini söylüyor ama e, izleri çok daha eskiye, M E O binlere, Çin kayıtlarına, arkeolojiye falan uzanıyor gibi duruyor.
Çok doğru bir yerden başladık. Şimdi Türk adı başlangıçta evet Orta Asya'daki belli bir siyasi yapı için kullanılıyor ama kültürel ve dilsel kökleri çok daha derinlere gidiyor. Mesela Hunlarla güçlü bir bağ kuruluyor. Çin kaynakları Göktürkler için çok net bir ifade kullanıyor. Onlar Hunların devamıdır diyor.
Hı hı.
Hatta daha da ilginci Hun kelimesinin kökeni olabilecek kün sözcüğü var ya, eski Türkçe'de insan veya halk demek. Yani bu başlangıçta belki de belirli bir ırktan çok ortak bir dil ve kültüre sahip insan topluluklarını e, ifade eden genel bir tanım olabilir.
Peki bu kadar geniş bir coğrafyada ve bu kadar uzun bir zamanda sürekli devlet kurma becerileri nereden geliyor? İlk bildiğimiz örnek hangisi?
Kayıtlara baktığımızda ilk siyasi varlık olarak Hunlar karşımıza çıkıyor. M E üç yüz on dörtte adları geçiyor. Fakat Türk adıyla kurulan ilk hani bildiğimiz devlet M S beş yüz elli ikideki Göktürk Kağanlığı. Yani Göktürk İmparatorluğu diyebiliriz. Profesör Taşağlar burada altını çizdiği çok çok kritik bir nokta var yalnız.
Nedir o?
Türk tarihinde hanedanlar, yani yönetici aileler, Aşina gibi, Tuğgul gibi, sonra Selçuklu gibi, bunlar yıkılsa bile boy dediğimiz o aşiret yapıları var ya, onlar varlıklarını sürdürüyor.
Ha.
İşte Türk dünyasının temelini aslında bu boylar oluşturuyor.
Bu ilginçmiş. Yani hanedan gidiyor ama yapı, o sosyal temel kalıyor.
Aynen öyle. Bu boy yapısının kalıcılığı belki de o sürekliliğin sırrı. Tabii bu dinamik bir şey. Bazen güçlü boylar merkezi otoriteyle çatışabiliyor, hatta devletin parçalanmasına bile yol açabiliyor ama tersi de geçerli.
Devlet yıkıldığında ya da zor zamanlarda bu boy yapısı sayesinde insanlar dağılmıyor, kimliklerini, organizasyonlarını koruyup yeni siyasi yapılar kurabiliyorlar. O binlerce yıllık sürekliliğin sırrı belki de bu esneklikte yatıyor.
Anladım, anladım. Ve tabii bu yapılar sadece Orta Asya ile sınırlı kalmıyor. Batıya doğru da büyük hareketlenmeler var, değil mi?
Kesinlikle bu hareketlilik tarihin akışını resmen değiştiriyor. Mesela Hunların M S üç yüz yetmiş dört civarında Volga'yı geçmesi, Avrupa'da bildiğimiz o büyük kavimler göçünü tetikliyor. Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşünde bile dolaylı bir etkileri oluyor.
Evet.
Onlardan sonra gelen Avarlar daha da ilginç. Avrupa'ya çok somut şeyler getiriyorlar. Mesela üzengi. At üzerinde dengeyi ve kontrolü müthiş artıran bir teknoloji bu. Şövalyeliğin gelişiminde kilit rol oynadığı söylenir.
Vay canına.
Hatta demir sabanı yaygınlaştırarak toprağın daha derin sürülmesini sağlıyorlar, tarımı geliştiriyorlar. Yani demem o ki bu göçler sadece o askeri olaylar değil, ciddi bir teknoloji ve kültür transferi aynı zamanda.
Bu göçler demişken akla hep o göçebe imajı geliyor ister istemez. Kaynaklar bu konuda ne diyor? Tamamen mi göçebeydiler yani?
İşte o göçebe etiketi biraz eksik kalıyor, hatta yanıltıcı olabiliyor. Profesör Taşağıl da bunu vurguluyor. İklim ve coğrafya ne zaman uygun olduysa Türkler şehirler kurmuşlar, tarım yapmışlar. Yani elimizde Hun döneminden kalma bak on yedi tane şehir kalıntısı var.
Ciddi misin? on yedi tane.
Evet, Göktürklerden ve özellikle yerleşik hayata daha çok önem veren Uygurlardan kalan şehir merkezleri var. Mesela başkentleri Karabalgason gibi. Altaylar'da Turfan Havzası'nda tarım yapıldığına dair hem arkeolojik bulgular hem de yazılı kayıtlar mevcut. Yani saf bir göçebelikten ziyade şartlara uyum sağlayan, hem hayvancılık hem tarım yapabilen, gerektiğinde şehir kurabilen, daha çok konar göçer diyebileceğimiz esnek bir yaşam biçimi söz konusu aslında.
Anladım. Yaşam biçimleri böyle esnekken peki ya inanç dünyaları? Genelde ilk akla gelen şamanizm oluyor.
Evet, o yaygın bir kanı ama Profesör Taşağıl'a göre eski Türklerin temel inancı tek tanrılı gök tanrı inancı. Şamanizm dediğimiz pratikler ise e, daha çok sonraki dönemlerde özellikle Sibirya gibi coğrafyalarda, belki biraz Budizm gibi dış etkilerle de harmanlanarak gelişmiş, daha çok ruhlarla iletişim, şifa verme gibi uygulamaları içeren bir kompleks.
Yani gök tanrı, ana inanç.
Aynen. Gök tanrı inancı ile birlikte ataların ruhlarına saygı, yani atalar kültü, bir de doğadaki kutsal görülen unsurlara dağ, su, ağaç ruhları gibi hürmet de sistemin önemli parçaları. Hatta kadınların toplumdaki yerine işaret eden Umay Ana gibi koruyucu dişil figürler de var. Bu da dikkat çekici. Şimdi inanç ve kültürden siyasi devamlılığa tekrar dönersek, M S altı yüz otuz dört yılı önemli. Batı Göktürklerinin İli Irmağı civarındaki kurultayı, yani büyük meclisleri, kritik bir an. Burada boylar Onok sistemi altında yeniden örgütleniyorlar. İşte bu yapıdan daha sonra Türgişler, Karluklar ve bizim için Anadolu tarihi açısından çok önemli olan Oğuz Yabgu Devleti doğuyor.
Hı hı.
İşte Selçukluların, sonra Osmanlıların ve nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti'ne uzanan o Oğuz kökenli çizginin temelleri bu Oğuz Yabgu Devleti'ne dayanıyor aslında. Bu arada coğrafi bir not düşeyim. Türkiye adı da zamanla yer değiştirmiş. İlk başta Orta Asya için kullanılmış, sonra Karadeniz'in kuzeyi için, Memlükler döneminde Suriye-Filistin bölgesi için ve en sonunda da bildiğimiz bugünkü Anadolu için kalıcı olmuş.
Gerçekten de gördüğün gibi kaynaklara baktığımızda Türk tarihi sadece savaşlardan, göçlerden ve yıkılan devletlerden ibaret değilmiş. Çok daha fazlası var. Müthiş bir devlet kurma geleneği, zor koşullara dayanan bir boy yapısı, çevreye uyum sağlama yeteneği, şaşırtıcı kültürel etkileşimler ve evet, düzeltilmesi gereken bazı yaygın inanışlarla dolu çok katmanlı bir tablo bu.
Kesinlikle öyle. Anahtar çıkarımları şöyle bir toparlarsak, bir, en zorlu şartlarda bile kimliklerini koruma başarısı. İki, tamamen göçebe olmadıkları gerçeği, yani duruma göre yerleşik hayata geçebilmeleri. Üç, gök tanrı inancının merkezi rolü ve dört, belki de en önemlisi, hanedanlar değişse bile boyların devamlılığı sayesinde sağlanan o inanılmaz süreklilik. Devletler gelip geçiyor ama asıl sürekliliği sağlayan, o Türk kimliğini binlerce yıl taşıyan şey o yıkılmaz denilebilecek boy yapısı olmuş gibi görünüyor.
Peki, o zaman son bir soruyla bitirelim. Bu binlerce yıllık uyum sağlama, dağılma ve sonra tekrar toparlanma mirası, sence günümüz dünyasının getirdiği hani yeni zorluklar karşısında ne gibi bir potansiyel veya ne gibi dersler barındırıyor olabilir? İşte bu da senin üzerine biraz düşüneceğim bir soru olsun diyelim. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere.